Merhaba arkadaşlar. Bugün Dream League'de kaybettim. O yüzden direkt videoya geçelim. Rakibim Atletico Madrid. Kadrom işte arkadaşlar. Yedekleri oynatıyorum. Yedekler yorulduğu zaman normal kadromu oynatıyorum. Kendi oyuncularımı daha çok seviyorum aslında. Muhammed Salah'a bakalım. İşte gerçek kadrom bu arkadaşlar. Tam da defans. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir telefon çaldı. O yüzden birazcık geç geldim. İşte gerçek kadrom böyle. Kaleci Alisson, yedek kaleci Mignolet, stoper Van Dijk, bir de Matip. Sağ kanat sanırım sağ bekti. Sağ bek Alex Arnold. Sol kanat Robertson. Göbek, yani göbek oynayanlar. Bilal Aylanç, ay hayır, Heder Anderson, bir de Keita. Forvet yani ofansif oynayan Bilal Aylanç. Forvet oynayanlar ise Firmino, Muhammed Salah, Mane. Şimdi kaydettiklerimizi izleme zamanı geldi. İlk maç, az önce oynadığım maç ne kaydetmiştim hatırlamıyorum. Kaleciyle topu dikmişim. Topu alan isim sanırım Origi. Şut çekmiş ve gol. İkinci videomuz. Kroos verdik paslarını da. Muhammed Salah şık bir çalım, harika bir gol. Göstereyim çalım arkadaşlar. Yavaş yavaş hareket edeyim. Geçiyor böyle bir. Ve şık bir şutla topu ağlara atıyor. İşte.
İkincimize bakalım. Üçüncü pardon. Bakıyoruz. Arkadaşlar, dışarıdan sesler çok fazla geliyor. Size geliyor mu bilmiyorum. Şimdi bakıyoruz. Muhammed Salah. Muhammed Salah çekti sağ. Orta Firmino. Harika bitirici bir gol. Bakalım cidden Firmino mu? Evet, Firmino. Harika bir bitirici. Sevilla karşısında oynamışız. Bakalım golümüz güzel mi? Yine kadroyla çıkmışız. Frik'ten. Şık bir gol. İşte arkadaşlar, görüyorsunuz. Sevilla savunmasını böyle geçebildik. Beşinci videomuza bakıyoruz. Anderson verdi. Bekledi. Stortige efsane bir gol. Golü yeniden gösteriyorum. Stortige. Beşiktaş atmışız ama aynı şey, aynı benim gibi aynı şeydeymiş. Aynı forma. İşte bu arkadaşlar. Benimkisi gibi yapmış. Ama maalesef becerememiş. Golü anlamadım ben. Niye kaybetmiş? Vermiş pası, şık bir şut. Yani Muhammed Salah bitirmiş. Bu güzel golleri tekrar tekrar size izletmek istiyorum. O yüzden izletiyorum. Oo, bir de bakın Sergio Ramos 95. Topu dikmişiz kaleciyle. Kaleciye şık bir çalım. Gol. Roda. Roda Spor yani 5-0 ya da 4-0 yendiğim bir takım. Hiç beğenmedim bu takımı. Bu takımı yapsam evet, süper yaparım. Kaleci topu verirken bana vermiş. Ben de affetmemişim. Akademi kümesi işte arkadaşlar. Bir üstüne çıkmak için yapıyorum.
Şık bir çalımla herkesi durdurmuşum orada. Bakın. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın. Herkes geri geri gitti. Ben ileri gittim. Bunlar geri gideceğimi zannetti. Ve çektim sağa. Çünkü şanslı oldum. Şutumu da sağ köşeye doğru. Arkadaşlar kusura bakmayın. Sağımı solumu hep karıştırıyorum. Kusura bakmayın. Top kapmışız. Gidiyoruz. Şut Firmino'nun üstüne kaldı ve gol. Şut bayağı uzaktan çekmişiz. Yani orta sahalardan bakın. Orta saha çizgisini görüyorsunuz. Azıcık ilerlemişim. Direkt şut çekmişim. Kaleciyi hep solda görmüşüm. Sağa doğru atayım derken kaleci müdahale etti. Firmino'nun üstüne kaldı. Firmino affetmiyor. Hangisini izlemiştik? Bunda mıyız şimdi? Bakalım. Evet, bundayız. Bu gol hatırlıyorum gibi geldi. He, içeri orta kafa. İçeri orta efsane paslaşmalarının sonu bu golle bitti. 10'a 0 yendim maç arkadaşlar. 10'a 0 bakın. 10'a 0. Aslında 11'e 0 bitiyor da. Ben size 10 golümü gösteriyorum. Aa, kaleciyle attığım gol. Bakın arkadaşlar. Top havada, Alisson Becker kafayı vuruyor. Ve gol atıyor. Yine göstereyim. Top direkt Alisson Becker kafayı vuruyor ve gol oluyor. Bayağı güzel gollerimiz var. 6-0 olunca, 7-0 olduğu zaman gol buymuş. Bakalım. Keita, Robertson. Robertson içeri orta. Muhammed Salah affetmiyor. Bayağı maç yapmışım, görüyorsunuz arkadaşlar. 5-0'lık maç. İzletiyorum.
Muhammed Salah. Firmino. Mane. Mane. Sadio Mane. Golü size şöyle göstereyim. Efsane bir gol. Çekti Mane. Hoppa, gözükmedi. Topa vurdu. Tam 90'a ağları gitti. Şimdi az kaldı arkadaşlar. Şu Boavista maçı. Boavista'nmış. Ben yanlış söyledim.